Beğen tuşuna basabilir, abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Evet, demare oğul önleme yöntemiyle ızgarasız olarak iki kata çıkarttığımız arı buydu. Ben bunun üst katını kenara alıp kuluçkalığını inceleyeceğim. Evet, arının kuluçkalığı bu durumda. Yaklaşık 5 gündür arıya gelmedik. 5 günde bir hafta arası. Bakalım arı burada ne yapmış? Evet, bu çerçeveye hiç dokunulmamış, kabartılmamış. Evet, bu çerçeveden arılar çıkmak üzere bir kısmı. Bir tane küçük ana yüzüğü gördüm. Evet, pupalar çıkmak üzere, henüz çıkmamış. Ana arı muhtemelen üst katta olabilir. Yüzük, alt kata yüzük yapması normal, çanak yapmış. Şimdi evet, burada arı kabartma işiyle uğraşıyor. Buradan alıyorum. Ve buradaki çanağı bozuyorum. Zaten uyarı memesi içinde bir şey yok. Burada çanak yok. Evet. Buraya çanak kontrolü yapıyorum. Buradan da yavrular çıkmak üzere, yavaş yavaş yavrular çıkıyor. Ana arı yok ve herhangi bir yüzük de yok. Oğula gitme durumu yok. Amacımız zaten oğul önlemek.
Evet, yerine polen basmış. Çıkan yavruların yerine burası polen blokesi olmuş. Bu polen blokesi olduğu için bunu üst kata alacağım. Arı hala polen getirmeye devam ediyor buraya. Eğer bunu üst kata almazsam buraya çanak diker. Evet. Buraya bakalım ne durumda. Evet, bunu arı kabartıyor güzelce. Bunu da burada bakıyorum açık yavru var mı? Burası da polen blokesi olmaya başlamış. Buralar bayağı bir polen. Evet, alt kat pupalar bir yandan çıkmak üzere. Bu da üst kata gidecek. Yine arı burayı mumu kabartmaya çalışıyor bir yandan. Buraya bakalım. Burası olduğu gibi duvar çerçevesi bu ve burası yine bir kısmı kabartılmış petek. Bu duvar çerçevesi yine en sağda duracak. Ben şimdi ballık katını açıyorum ve buradan evet keklerini ve suyunu, şurubunu komple bitirmiş durumda arı. Ben şimdi buradan Üst kattan aşağıya açık yavru bulabilirsem açık yavru indireceğim. Evet, burası duvar çerçevesi. Aynı zamanda daha önce meme dikmişti buraya. Evet. Ve onları, memeleri bozmuştuk. En alta koymuştuk. Evet, şu memeler çanak alta dikmiş. Evet, burada açık yavru var. Burada da açık yavru var. Bu açık yavruyu alta alıyorum. Ana arı burada. Evet, ana arı burada ve dipte yumurtlayacak yer arıyor kendine. Burası da açık yavru dolu. Full açık yavru. Bu açık yavruyu da alta alıyorum. Evet, burası da açık yavru. Açık yavruyu. Evet, burada da günlükler var ve açık yavru.
Ve burası duvar çerçevesi. Evet arkadaşlar, iki katlı olan kovanı 3'e ayırdım ve kontrollerini yapıyorum. Aynı zamanda koloni düzeni vereceğim. En sol tarafta mum ören bir arı grubumuz var. Onun hemen yanında pupa çerçevesi ve aynı zamanda bal polen blokesi olmuş olan çerçeve üzerinde bayağı arı vardı. Bakmak için silkeledim. Sonra bunun hemen yanında bir açık yavru. Bu açık yavruyu en üst kattan aldım. Yine bir yanında açık yavru çerçevemiz var. Bu da en üst kattan aldım. Ana arı üst kattaydı. Evet. Burada bir açık yavru. Bu açık yavruları en alt kata ortaya alıyorum. Ve hemen bunun yanına mum kabartabilmesi için iş veriyorum arıya ve onun yanında kabarmış petek ve onun yanında duvar çerçevesi ve arılar sol taraftan kabartmaya devam ettikleri için en sol tarafa bu şuruplukla birlikte mum örmesi için şurup vereceğim. Yine şurubumuz şeker şurubu, içinde sadece bir adet limon var. Bu limon yazın sıcakta strese girmesin diye veriyorum. Yine arılara mum kabartabilmeleri için bu Sağdan ikinci çerçeveyi daha da kabartabilmeleri için, arka tarafını kabartabilmeleri için, evet burası boş. Yine bunlara da iş veriyorum ve bunlara da yine şurup veriyorum. Evet, sadece bu kadar kabartabilmişler erkek petek gözünü. Mum kabartmak için enerjileri yetmemiş. Ve gelelim orta kata. Orta katta ana arı vardı. Burası duvar çerçevesi. Burası yine duvar çerçevesi. Aynı zamanda pupa çerçeve, pupa ile karışık. Evet, yine pupa çerçevesi. Evet, ana arı burada yumurtlamaya çalışıyor. Ana arıyı en ortaya koydum. Ana arının bulunduğu çerçeveyi en ortaya koydum. Evet. Bu çerçeveyi sağ tarafa aldım. Şimdi burada duvar çerçevesi olan pupa çerçevesini üste koydum. Duvar çerçevesi olan bir çerçeve arıyorum. Hep bunlar kapalı yavrular. Bu kapalı yavruların hepsini üste aldım. Bunların arasına en dış çerçeveye mum kabartabilmesi için bir petek koyuyorum ve diğer tarafa da bir Ve ana arı yumurtlayabilmesi için bu en dıştakinin bir içini açıyorum. Ve kabarmış çerçevelerden birini buraya veriyorum. Erkek çerçevesini kovan dışına alıyorum. Bu sol tarafa arıyı besleyebilmek için bir yemlik koyuyorum ve içine ağaç dal parçaları koyarak besleme yapıyorum. Şurup beslemesi yapacağım. Arka taraftan arıların ezilmemesine dikkat ediyorum. Bir miktar şurup arttı. Bu şurubu arıya verebilmek için bunun üstüne ön tarafı biraz açıkta kalacak şekilde bir çuval seriyorum. Üzerine bir kat daha koyuyorum. Toplam 3 kat. Bu fazlalık petekleri, fazla olan petekleri buraya koyuyorum. Bir yemlik daha ilave ediyorum. Evet, yağmur yağmaya başladı şu anda. Şurubu ilave ettim. Fazlalık şurubu da buraya kattım. Fazla limonları da içine koydum ki arılar yalasınlar ve bu şekilde kapat.